Türk mafyası genellikle Türkiye'deki organize suç örgütlerini tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Bu örgütler yasa dışı faaliyetlerde bulunan ve genellikle silah, uyuşturucu ticareti, yasa dışı bahis, insan kaçakçılığı, kara para aklama gibi alanlarda faaliyet gösteren grupları içerir. Aynı zamanda yerel ve uluslararası düzeyde etkili olabilirler. Türkiye'deki mafya örgütleri geçmişte siyasi bağlantılar, yeraltı dünyası figürleri ve bazı dönemlerde devlet içinde yapılanmalarla ilişkilendirilmiştir. Öne çıkan bazı mafya liderleri popüler kültürde de yer bulmuş ve dönem dönem kamuoyunun ilgisini çekmiştir. Özellikle bin dokuz yüz doksanlar ve iki binlerin başlarında mafya liderleri arasında yaşanan çatışmalarla ve operasyonlar gündeme gelmişlerdir. Bazı gruplarında aile ilişkileri temel bir yapı taşıdır. Bu hem güven hem de sadakat sağlamak için tercih edilen bir yöntemdir. Aile üyeleri birbirlerine olan bağlılıklarından dolayı az ihanet riski taşır ve organizasyonun içinde dışarıdan kolayca kimse sızamaz. Özellikle Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde aşiret kültürü mafya yapılanmalarına da yansımıştır. Tip yapılanmalarda akrabalık bağları suç örgütünün sürdürülebilirliğini arttırır. Aile dışında hemşerilik bağları gibi sosyal dayanışma grupları da bir tür güven bağı oluşturabilir. Jeopolitik konumu mafya yapılanmalarını uluslararası kaçakçılık ve ticarette kilit oyunlar haline getirmiştir. Türkiye, Asya ve Avrupa arasında köprü konumundadır ve özellikle uyuşturucu ticaretinde önemli bir transit ülkedir. Türk mafyasının Avrupa'daki varlığı özellikle Almanya, Hollanda, Belçika gibi Türk diasporasının yoğun olduğu ülkelerde belirgindir. Ayrıca Balkanlar hem transit yolları kontrol etmek hem de işbirliği yapmak için önemlidir. Klasik ticaret yollarını ve yeni nesil teknolojileri kullanarak yasa dışı faaliyetlerini genişletmişlerdir. Örneğin kara para aklama operasyonları. Mafya yapılanmalarının en temel güç unsurlarından biri korku salmaktır.
İnsanlar mafyanın elinden zarar görme korkusuyla kurallarına uyar ve istediklerini yapar. Bu sadece örgüt dışına değil, örgüt içindekilere de yöneliktir. Koruma adı altında işletmelerden haraç toplama, tehdit ve fiziksel şiddet, korku kültürünü ayakta tutan yöntemlerdendir. Bu yapılanmalarda itaat, ödül, ceza sistemine dayalıdır. Sadakat gösterenler örgüt içinde yükselebilirken, ihanet edenlere şiddetle karşılık verilir. Örgütün yapısı yerel kültür ve sosyopolitik bağlamla yakından ilişkilidir. Özellikle Kürt kökenli liderler tarafından yönetilen ve genellikle uluslararası alanda faaliyet gösteren organize suç örgütlerini tanımlar. Bunların faaliyetleri pek çok farklı suç türünü kapsar. Ancak özellikle uyuşturucu ticareti, kaçakçılık, insan ticareti ve silah kaçakçılığı gibi alanlarda etkin olurlar. Uyuşturucu, uyuşturucu ticareti ve kaçakçılık. Kürt mafyası uyuşturucu ticareti konusunda oldukça etkilidir. Özellikle Afganistan, İran ve Türkiye güzergahında uyuşturucu kaçakçılığı yapan bu gruplar Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir ağ kurmuşlardır. Hindistan'dan gelen eroin gibi uyuşturucu maddeler mafyasının önemli gelir kaynaklarından biridir. Bu gruplar hem içeride hem de dışarıda güçlü bir lojistik ağına sahiptir. Balkanlar ve Orta Doğu'da kapsayan geniş bir bölgede ticaret taşımacılık faaliyetlerini onların etkinliğini artırmıştır. İnsan kaçakçılığı ve organize suçlar. Mafyasının bir diğer önemli faaliyet alanı ise insan kaçakçılığıdır. Özellikle Suriye ve Irak gibi ülkelerden gelen mültecileri Avrupa'ya kaçırmak için organize suç faaliyetleri düzenlerler. Bunun yanı sıra insan ticareti, fuhuş, zorla çalıştırma gibi daha kara silah kaçakçılığı konusunda da büyük bir etkiye sahiptirler. Hem yerel hem de uluslararası arenada silah ticareti yapan bazı Kürt mafya örgütleri terör örgütleriyle de bağlantılı olabilirler. Özellikle Balkanlar ve Orta Doğu'daki çatışmalar silah kaçakçılığının artmasına neden olmuştur. Edebilir ve farklı yerlerde çalışmalara zemin hazırlayabilirler. Devlet bağlantıları ve politik etkiler. Mafyasının yapılanmaları Türkiye'deki derin devlet ile bağlantılı olabilir. Bu bağlantılar bazı grupların politik güç elde etmesini ve yerel yönetimlere nüfuz etmelerini sağlamaktadır. Bazı kaynaklar bu grupların P K K ve diğer Kürt hareketleriyle bağlantılı olabileceğini belirtmektedir. Ancak bu bağlantılar daha çok spekülasyona dayalıdır. Doğruluğu her zaman kanıtlamamıştır. Tehlike derecesi. Kürt mafyasının tehlikesi sadece yasa dışı işlerle sınırlı değildir. Çoğu zaman bu gruplar yerel güvenlik güçleri ve siyasetçilerle doğrudan ilişkiye girer. Bu durum onları hem toplumsal hem de politik anlamda çok tehlikeli bir hale getirir.
Silahlı çatışmalara, suikastlere ve büyük çaplı uyuşturucu operasyonlarına karışmışlardır. Ayrıca bölgedeki çatışmalı ve savaş ortamları bu grupların daha da güçlenmesine neden olabilir. Uluslararası bağlantılar. Kürt mafyası sadece Türkiye ile sınırlı kalmaz. Balkanlar ve Avrupa'da güçlü bir varlık gösterir. Avrupa'daki özellikle Almanya, Hollanda ve Fransa gibi ülkelerde büyük etkinlikleri vardır. Ayrıca Orta Doğu'nun Suriye ve Irak bölgelerinde bu örgütler için stratejik öneme sahiptir. Sonuç olarak Kürt mafyası genellikle uluslar, uluslararası düzeyde etkili ve karmaşık yapılarıyla bilinir. Yasa dışı faaliyetleriyle sadece ekonomik değil, aynı zamanda politik alanda da önemli bir tehdit oluştururlar. Bu gruplar sadece Türkiye değil, bölgesel ve küresel çapta da büyük riskler taşır. Balkanlar ve Avrupa'daki Türk mafya örgütleri, Türkiye'deki organize suç gruplarının yurt dışındaki en önemli temsilcileridir. Bu gruplar Türkiye'nin coğrafi konumu sayesinde Avrupa, Orta Doğu ve Balkanlar gibi bölgelerdeki suç pazarlarında etkinlik gösterir. Bu tür mafya örgütleri Türkiye ile bağlantılı olmanın avantajını kullanarak hem içeriye hem de dışarıya yönelik yasa dışı faaliyetlerde bulunurlar. Uyuşturucu ticareti, silah kaçakçılığı, insan ticareti, fuhuş ve kara para aklama gibi geniş bir suç yelpazesinde faaliyet gösterirler. Balkanlardaki Türk mafya örgütleri. Balkanlar Türk mafyasının en etkin olduğu bölgelerden biridir. Özellikle, özellikle Kosova, Sırbistan, Arnavutluk ve Karadağ gibi ülkelerde Türk mafyası çok güçlüdür. Bu bölge uyuşturucu kaçakçılığı, insan ticareti ve silah kaçakçılığı gibi suçlarla ilişkilidir. Uyuşturucu ticareti. Türk mafyasının Balkanlardaki en önemli faaliyetlerinden biri uyuşturucu ticaretidir. Afganistan'dan gelen eroin gibi uyuşturucu maddeler Türkiye üzerinden Balkanlara ve sonrasında Avrupa'ya taşınır. Özellikle Kosova, Arnavutluk ve Karadağ gibi ülkeler uyuşturucu taşımacılığı ve dağıtım için stratejik noktalar olarak kullanılır. Bu bölgedeki Türk mafya örgütleri bu ülkelerdeki yerel suç gruplarıyla işbirliği yaparak çok büyük uyuşturucu ağları kurmuşlardır. Silah kaçakçılığı. Balkanlar uzun yıllar süren savaşların ardından silah ticaretinin yoğun olduğu bir bölge olmuştur. Türk mafyası bu bölgedeki silah kaçakçılığı faaliyetlerinde etkin bir rol oynar. Bölgedeki silah sadece yerel çatışmalar için değil, Avrupa ve Orta Doğu'daki diğer gruplara da tedarik edilir. Para aklama. Türk mafya örgütleri Avrupa'daki bankalar ve finansal kurumlar aracılığıyla kara para aklama faaliyetlerinde de bulunurlar. Avrupa'nın bazı ülkelerinde yasa dışı bahis, kumar ve yasa dışı ticaret gibi faaliyetler üzerinden elde edilen gelirler aklanır.
Almanya, Hollanda, İsviçre kara para aklama işlemlerinin yoğun olduğu yerlerdir. Bu gruplar Avrupa'daki bankalarla çeşitli yöntemlerle para akışını sağlarlar. Zorla çalıştırma ve fuhuş. Avrupa'daki Türk mafyası fuhuş ve zorla çalıştırma gibi karanlık işlerle de uğraşır. Bu gruplar genellikle kadın ticareti ve seks köleliği ile ilişkilendirilirler. Hollanda, Almanya ve Belçika fuhuş endüstrisinin geliştirdiği ve Türk mafyasının sıkça faaliyet gösterdiği bölgelerden biridir. Sonuç olarak Balkanlar ve Avrupa'daki Türk mafya örgütleri uluslararası suç örgütleri olarak çok güçlü ve tehlikelidir. Uyuşturucu ticareti, insan kaçakçılığı, fuhuş, silah kaçakçılığı ve kara para aklama gibi suçlarla Avrupa pazarındaki büyük bir yer edinmişlerdir. Bu gruplar yerel yönetimlere, güvenlik güçlerine karşı güçlü bir direniş gösterilebilir. Aynı zamanda yerel suç şebekeleriyle işbirliği yaparak etkinliklerini artırırlar. Türk mafyasının bu bölgelerdeki etkinliği sadece yasa dışı faaliyetlerle sınırlı kalmaz, aynı zamanda toplumsal yapıyı ve ekonomiyi de etkiler. Mafyası Avrupa ve Balkanlardaki ciddi bir tehdit olarak kabul edilmektedir.